Fırat Nehri sahası, Türkiye'nin akımı ve yağış havzası en büyük, uzunluk bakımından Kızılırmak Nehri'nden sonra ikinci büyük akarsuyu alanıdır. Sularını Hint Okyanusu havzasındaki Basra Körfezi'ne göndermektedir. Fırat Nehri, Türkiye'deki kesiminde dağlık kuşakları boyuna ve enine yarmış, dar ve derin çok sayıda vadiler ve boğazlar meydana getirerek çöküntü ovalarını birbirine bağlamıştır. Kömürhan Boğazı, Malatya ve Kale ovaları ile Pütürge-Doğanyol çukurluğunu birleştiren Fırat Nehri'nin yörede güneybatı, kuzeydoğu uzanışlı, son derece haşin, yüksek Güneydoğu Toroslar kütlesi içinde orografya ve yapının dikine kesilmesiyle açılmış dar, derin ve yirmi iki kilometre uzunluğunda bir yarma vadidir. Boğazın ortalama derinliği bin ila bin beş yüz metre, genişliği ise iki ila sekiz kilometre arasında değişmektedir. Başlangıçta Eosen-Oligosen konsekant kurulan Ata Fırat, tektoniğin etkili olduğu dönemlerde parçalanmış, sakin dönemlerde ise eski yatağını kullanarak geriye aşındırmayla büyümüştür. Yörede genel olarak kuzey-güney yönünde akan Fırat Nehri, üst Miyosen, Pliyosen geçiş döneminde özellikle doğrultu atımlı faylardan etkilenmiş, Kömürhan Boğazı girişinde beş kilometre ve Pütürge-Doğanyol çukurluğunda on üç kilometre sol yana ötelenmiştir.
Vermez vermez benim muradım, bir an koydum Sümbüllü bağ iken. Kahpe felek vermez vermez benim muradım. Bir an koydu o sümbüllü bağ iken. Aradılar bir tenhada buldular, canan oldular. Yasandılar şıvganların kırdılar, heyecan kırdılar. Yaz bahar ayında ey dost bir ot verdiler. Yandım gittim yandım karlı dağ iken. Yaz bahar ayında ey dost bir ot verdiler. Yandım gittim yandım karlı dağ iken.
Fırat Nehri son defa olarak Üst Pliyosen'de geriye aşındırmayla Malatya ve Kale ovalarını kapmıştır. En alt Pleistosen döneminde genel taban düzeyine ulaşmış, böylece günümüzdeki Fırat sistemi oluşmuştur. Kuvaterner döneminde lokal tektonik hareketlerin etkisiyle yer şekillerinde çarpılma, blok faylanma şeklinde deformasyonlar gerçekleşmiştir. Dönemler halinde gençleşen faylarla birlikte yükselen Güneydoğu Toroslar içinde Fırat Nehri'nin gömülmesi ile çok dönemliliği gösteren iç içe vadiler oluşmuş, Boğaz antesedant özellik kazanmıştır. Kömürhan Boğazı, Malatya Kale Ovaları ile Pütürge Doğanyol oluğunu dar ve derin bir vadi ile birleştiren Fırat Nehri'nin Güneydoğu Toroslar Dağ sırasına dahil ve doğu-batı yönünde uzanan Şakşak Dağı ile Karga Dağı arasındaki orografik yapıya dik olarak kuzey-güney yönünde yararak açtığı yirmi iki kilometre uzunluğunda antesedant bir yarma vadidir.
Şu yalan dünyaya geldim geleli, geldim geleli. Tas tas içtim ahuları sağ iken, heyecan sağ iken. Kahpe felek vermez vermez benim muradım. Bir an koydum o sümbüllü bağ iken. Kahpe felek vermez vermez benim muradım. Bir an koydum o sümbüllü bağ iken. Aradılar bir tel elmada buldular, canan oldular. Yasandılar şıvganlarım kırdılar, heyecan kırdılar. Yaz bahar ayında ey dost bir ot verdiler. Yandım gittim yandım karlı dağ iken. Yaz bahar ayında ey dost bir ot verdiler. Yandım gittim yandım.
Kömürhan Boğazı'nın antesedant olduğunu gösteren jeomorfolojik özellikler şunlardır. Güneybatı-kuzeydoğu doğrultusunda uzanan Güneydoğu Toroslara ait Çakçak Dağı ve Karga Dağı'nın kuzeyi, Kale fayı olan Malatya Kale Uluova fayı, güneyi ise Doğu Anadolu fayı ile güneybatı-kuzeydoğu doğrultusunda parçalanmıştır. Bu dağ sırası faylar arasında yükselim alanı, kuzeyindeki Kale Ovası, güneyindeki Pütürge, Doğanyol Çukurluğu çökme alanıdır. Bu çukurlukların uzun eksenine yerleşen akarsu yataklarında alüvyal boğulma devam etmektedir.
Yalan dünyaya geldim geleli, geldim geleli. Tas tas içtim ahuları sağ iken, heyecan sağ iken. Kahpe felek vermez vermez benim muradım. Bir an koydum o sümbüllü bağ iken. Kahpe felek vermez vermez benim muradım. Bir an koydum o sümbüllü bağ iken.
Çakçak Dağı'nın her iki yamacı faylar ve dönemler halinde yükselme sonucunda merdiven basamağı gibi bir görünüm kazanmıştır. Kale Ovası ve Pütürge Doğanyol oluğunda gelişen farklı arazi yüzeyleri ve sekileri hemen hemen aynı seviyelerde iken, dağın Fırat Nehri tarafından yarıldığı merkezi kesimde yükselme nedeniyle daha yüksek seviyelerde ve çarpılmış durumdadır. Boğaz'da üst Miyosen yüzeyleri içinde, Taşlı Yayla Deresi Vadisi'nde arazi yüzeyleri içinde gömük menderesler mevcuttur. Farklı arazi yüzeyleri Fırat tarafından yeni yarılmış gibi olup, vadi taze ve dik bir morfoloji sunmaktadır. Bir Türkiye fiziki haritasına bakıldığı zaman Doğu Anadolu bölgesi yüksek kütlesi ile Güneydoğu Anadolu bölgesi platolarını ayıran ve iç bükey bir yay şeklinde uzanan Güneydoğu Toroslar içinde Fırat Nehri'nin oluşturduğu su yolu Kömürhan Boğazı da bu en belirgin geçitlerden biri olarak dikkat çekmekte olup, aynı zamanda Malatya-Elazığ illeri arasındaki sınırı teşkil etmektedir.
Bunlara ek olarak yanal aşındırmanın zayıf olması, dağlık kütle üzerinde epijenezi gösteren bir örtü formasyonunun bulunmayışı, iç içe gelişmiş vadiler, seki seviyelerinin birbirini tutmaması, Kömürhan Boğazı'nın antesedant olduğunu ortaya koymaktadır. Ayrıca Güneydoğu Torosları yaran bir diğer akarsu olan Büyük Zap suyunun oluşturduğu boğazın da antesedant olması aynı orografik yapı üzerinde yer alan Kömürhan Boğazı'nın da antesedant olduğunu ortaya koymaktadır. Çok dönemli gelişim ile ortaya çıkan Kömürhan Boğazı'nın meydana gelmesinde birden fazla faktör ve olay etkili olmuştur. Boğaz bugünkü şekline gelinceye kadar oldukça kompleks bir gelişim geçirmiştir. Üst Eosen, Miyosen döneminde konsekant olarak kurulan Ata Fırat Nehri dönemler halinde Güneydoğu Torosların yükselmesi, kuzey ve güneydeki çöküntülerin gelişimi ile Alt Miyosen, Üst Miyosen, Pliyosen başlangıcında tektonik hareketlerle parçalanmış, depresyonların birbiriyle irtibatları kesilmiştir. Fırat Nehri, Üst Miyosen, Pliyosen döneminde yaklaşık güneybatı-kuzeydoğu doğrultusundaki senklinal fay gibi zayıf hatlara uyum sağlamış, özellikle doğrultu atımlı faylarla genelde kuzey-güney olan akış yönü bozularak ötelenmiştir. Üst Miyosen-Pliyosen geçiş döneminde Kömürhan Boğazı girişinde en az beş, Kara Hüseyin Köyü kuzeyinde dört, Pütürge Doğanyol oluğunda ise Doğu Anadolu fayı tarafından on üç kilometre sol yana ötelenmiştir. Fırat Nehri, tektonik bakımdan sakin dönemlerde eski yatağında geriye aşındırmasına devam ederek kapma olaylarıyla büyümüş, nihayet son defa olarak Pliyosen en alt Pleistosen arasındaki dönemde Malatya Kale Havzası'nı kapmıştır. Kuvaternerde bölgesel düşey hareketlerle dağlık alanlar ve çöküntülerde deformasyona yol açan yerel tektonik hareketlerle yükselmesini sürdüren Güneydoğu Toros Dağları'nı yarmaya devam etmiş, eski Olgun Vadisi'ndeki evreler halinde gömülerek dik ve derin vadili antesedant, daha doğrusu antekonsekant Kömürhan Boğazı'nı meydana getirmiştir.
Malatya, Kale, Uluova fayı ve Doğu Anadolu fayı saha alanındaki en önemli neotektonik yapılardır. Orta Miyosen'den günümüze neotektonik dönem boyunca dönemler halinde yükselen Güneydoğu Toroslar'da değişen taban düzeylerine göre zamansal aşınım yüzeyleri, Fırat, Vadi ve Seki sistemleri meydana gelmiş, yukarıda belirtilen faylar zaman zaman gençleşmiş, saha alanındaki yer şekillerini deforme ederek derin izler bırakmıştır. Güneydoğu Toroslar, Malatya, Elazığ illeri arasında kuzeyden güneye doğru dağ sıraları halinde uzanmaktadır. Bunlardan birincisi Kömürhan Boğazı'nın geliştiği, kuzeyde sıralanmış depresyon zincirlerinden birini oluşturan Malatya ve Kale Ovaları ile güneydeki Pütürge Doğanyol Oluğu arasında güneybatı-kuzeydoğu yönünde uzanan Şakşak Dağı Karga Dağı sırasıdır. İkinci ve üçüncüsü ise Pütürge Doğanyol Oluğu ile daha güneydeki Adıyaman Platosu arasında uzanan ve içinde Doğanyol Boğazı'nın geliştiği Ulubaba ve Karaoğlan Hazar Dağları ile bunların güneyindeki Gördük Maden Dağları'dır. Bunların da güneyinde kenar kıvrımlarına ait Bülbül Dağı, Koru Dağı, Gelincik Dağı gibi fazla yüksek olmayan dağlar yer almaktadır. Fırat Nehri bu dağ sıralarını dik olarak yarmış, Doğanyol Boğazı ile Kömürhan Boğazı'nı oluşturmuştur. Gerçekten Fırat Nehri bu yörede Güneydoğu Toroslara ait Güneybatı Kuzeydoğu doğrultulu iki bin üç yüz seksen dokuz metre rakımlı Çakçak Dağı ile bin dokuz yüz yirmi beş metre rakımlı Karga Dağı arasındaki orografyayı ve yapıyı dikine kuzeybatı-güneydoğu doğrultusunda ortalama bin beş yüz metre kadar derin bir vadi ile yararak dar, derin ve çok eğimli yamaçlara sahip bir yarma vadi veya boğaz meydana getirmiştir. Kömürhan Boğaz sahasının oluşumu farklı jeolojik zamanlar kapsamındadır. Kömürhan Boğazı, Fırat Nehri'nin oluşturduğu bir boğazdır. Fırat Nehri'nin büyük kollarından biri olan Murat Nehri, boğazlarının büyük kısmının geriye aşındırma sonucunda oluşan birleştirme boğazlarıdır. Kömürhan Boğazı çevresinde şimdiki Şakşak Dağları'nın bulunduğu alanda Eosen dönemindeki denizel ortamda volkanizma eşliğinde metamorfitler ve ofiyolitlerden oluşan bir temel üzerinde maden karmaşığı kayaçları çökelmiştir.
Orta Eosen sonunda bugünkü Kamışlık ve Şakşak Dağları çevresinde Eosen denizi kapanmış ve bu alan tektonik hareketlerle yükselerek kara haline gelmiştir.
Ala gözlü nazlı dilber, koma beni el yerine. Ala gözlü nazlı
Böylece bu alan Eosen'den günümüze kadar su ortamı dışında kalarak sürekli erozyon alanı olma özelliğini korumuştur. Orta Eosen sonundaki tektonik hareketlerle yükselen Güneydoğu Torosların kuzeyinde ve güneyinde denizel sahalardır. Boğaz'ın doğu kesiminde Karga Dağı'nda Karataştepe ve Çartepe çevresinde nispeten geniş alanlar kaplamaktadır. Çakçak Dağı doğusunda boğaz içinde dar alanlı, akarsularla sık parçalanmış ve neredeyse yamaç denilebilecek özelliğe sahiptir. Fırat Vadisi'ne doğru hafif eğimlidir. Şakşak Dağı güneyinde basamaklı bir topografya halinde olup Şiro-Fırat birleşim yerine ve ana akarsuya doğru eğimlidir. Kuzeyde Kale Ovası'na bakan kesimlerde az eğimli yamaçlar halinde ve akarsu yarıntıları arasında kıranlar şeklinde görülmektedir. Boğaz çevresinde zirve düzlüklerinden daha alçak yükselti basamaklarında yer alan arazi aşınım yüzeylerinin Fırat Nehri'ne doğru eğimli olmaları ve iç içe vadi gelişimi göstermeleri dikkate alınırsa, Fırat Vadisi'nin Alt Miyosen'den sonra ortaya çıkmaya başladığı ileri sürülebilir.
Tel versene, koklayayım gül yerine. Zülfünden.